Sonra bir daha hiç görmedim onu. Sonra bir baktım Fok'ta kasiyer olmuş.
Evinin olduğunu bilmiyordum. Size gelmeme ne dersin?
Cevabım umurumda değil, evine geliyorum.
D S abiden istesem hoca hepimize dalacak. Tiki desem hocaya kurabiye satar. Peki kim olabilir ki ya? Aha.
Yalarım.
Ha, dur dur dur.
Yalarım.
Budik eve hoca gelecek. Onu oyalaman lazım, tamam mı?
Yalarım.
Ne oldu lan yine?
Şerefsizin yazı okumuyor. Ha? Daha hoca gelmedi.
Aga bak, bize yardım etmesi için kimi ikna ettim.
Ve Fehmi Gaming.
Yalarım. Yalarım.
Lan oe! Sen benimle taş mı geçiyorsun? Niye geldi hoca? Bir dahaki müdürü de çağır istersen. Ulum, al bu molotofu at içeriye. Senin kafanı s-
Ne zahmet ettiniz, sadece bir gezerdim. Bura biraz D S'nin evine benziyor doğrusu. Evi kopyaladınız mı yoksa? <laughs> Ben deli D S.